Herkese merhabalar. Yine bir gezi videosuyla karşınızdayız. Bugün küçük bir mağaracık. Oraya gireceğiz tabi. Düşmeden gidebilirsek. Şuradan gördüğünüz gibi daha önce bir şey aradığımdan değil de daha çok çobanların yağmurda sığındığı mağaralara benziyor. Evet, geçmeye çalıştığım yer böyle yerler olduğu için çoğu zaman düşme tehlikesini atlattım. Şuradan hemen iyice yaklaşalım mağaramıza. Evet, gördüğünüz gibi küçük bir oyuk. Yani çobandan ziyade burada daha önce hazine aranmış gibi duruyor. Tabii bizim burada hazine aramak biraz yaygın. Daha çok hazine aramışlar gibi duruyor. Burası da yine el yapımı bir oyuk. Her seferinde biraz daha ileriye gitmişler gibi. Bugünkü gezimiz aslında video çekmekten ziyade burada Kahramanmaraş'ın yöresel bir yiyeceği diyelim burada. Bizim toplayıp haşlayıp yediğimiz bir ışkın dediğimiz bir yiyecek, bir ot. Tabi bunu öyle geleneksel bir şekilde değil de araştırıp bir faydası var mı size o şekilde anlatacağım. Işkın dediğimiz ağaç nedir? Menengici herkes bilir. Kahvesi çok güzel olur özellikle. Bu menengiç ağacının taze filizleri aslında, öyle de diyebiliriz. Bunu toplayıp haşlayıp kışın yani burada çok yenir. Yani kışa hazırlık aslında bu bir anlamda. Yine dediğim gibi faydası, bir araştırma yapıldıysa hakkında herhangi bir faydası var mı onu araştırıp size öyle açıklayacağım.
Buralarda en çok sevdiğim şey ise bu gördüğünüz yerlere tırmanmak oluyor genelde. Tabii böyle küçük bir çam ağacı gördüğüm zaman da taşların dibinden çıkmış. Bu manzara gerçekten beni çok etkiliyor. Hem tırmanışı güvenli hale getirmek hem de videoyu çok fazla uzun tutmamak için videoları keserek ilerliyorum. Bu da şu an görmüş olduğunuz köyümüzün manzarası. Kahramanmaraş, Bertiz'in Kılağlı köyü. Dağlarında hala kar var. Görüyoruz. Evet, toplamaya devam ediyoruz. Şimdi şöyle gösterelim. Buradan şu karşı yamaca geçeceğiz. Başımıza gelmesi muhtemel şeyin simülasyonu ise tam olarak bu. En zevkli kısmı bu şekilde <laughs> kayarak inmek diyecektim. Ama evet, çanağı kırıyorduk. Ama tabi böyle çaktırmadan böyle durumlarda manzarayı da izleyebilirsiniz. Evet, düşe kalka geldiğimiz yerden çekime devam ediyoruz. Buradaki kayalıklar dikkatimizi çekti. Işkın toplamaya kısa bir ara verip şöyle bir bakalım dedik. Gördüğünüz gibi burada sanki daha önce bir şeyler aranmış gibi duruyor. Şöyle girelim. Evet, biraz ürkünç duruyor ama içeriği görüyorsunuz. Biraz daha gidiyor. Tabii bu cüsseyle sığmayacağım için daha fazla ileri gitmeyeceğim. Evet, menengiç filizini toplamaya devam ediyoruz. Video arasında kısa bir baktım faydalarına. Böyle bilimsel olarak herhangi bir çalışma yok, herhangi bir şey yok ama menengiç hakkında kalbe, öksürüğe, işte cilde iyi geldiği söyleniyor. Tabi malum salgının olduğu zamanlarda da ikinci bir sumak ekşisi vakası olmasın diye yani bilimsel bir araştırma yok hakkında, onu söylemeliyim. Tabi Canan hocamız bu konuda bir şey dedim bilmiyorum, Canan Karatay hocamız, ama deseydi muhtemelen un yemeyeceksiniz, ekmek yemeyeceksiniz efendim, ışkın yiyeceksiniz dediğini çoktan duyardık.
Siz şimdi ekmek yemiyorum diyorsunuz ama makarna da yemeyeceksiniz. Siz şimdi pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz. Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, mısır da yemeyeceksiniz, patates de yemeyeceksiniz.
Evet, manzaramızı şöyle gösterelim. Daha önce YouTube'a yüklediğim ama kaldırılan bir yıldırım videosu vardı. Köyün bu tarafına çok yıldırım düşüyor. Evet.
Ağacın içine yukarı boydan boya yakıp geçmiş. Tabii kuşların sesini de duyuyorsunuzdur belki. Tabii böyle bir videodan sonra size evde kal demek haksızlık olur. Herkes kendi sağlığının kıymetini daha iyi bilir. Ona göre mümkün olduğunca çok dikkat gösterelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.